Yo yo.
Dur bir dakika şunu da indireyim.
Yo.
Rahmetli son görüntüler, Allah korusun.
Çıkar çıkar.
Aziz abi yapma ya vallahi <laughs> başladı mı? Arkadaşlar şimdi herkese merhaba. Buraya geldik de başta gördüğünüz gibi birazdan içinden geçecek. Vallahi Aziz abi giderim bak.
Yok yok yok.
Eminsin.
Emin ol.
Yemin et bir şey olmayacak. Yemin et.
Vallahi alayım emin.
Olacak mı olmayacak mı şey?
Aa! Bir dakika abi.
Ayva yedik. Abi arkadaşlar bittik. Vallahi bittik. Yani inşallah bir şey olmaz. Şu an korkuyorum. Niye korkuyorum? Max'e yapmayacakmışız. Başka bir köpekle yapacakmışız. Bakalım. Şimdi benim koluma saldıracak arkadaşlar. Diğer videolardan da bildiğiniz gibi. Haydi bakalım. Şimdi bekliyoruz. Evet şimdi arkadaşlar giyiyoruz. Allah'a emanet Ali abi. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz abi.
Vallahi inşallah.
Bir defa dene bak her her.
Abi elim dışarı çıkmasın ama.
Ha tamam.
Tamam mı? Şimdi uzaktan gelmeyecekler mi? Yakında tutacağım.
Yok yok yok.
Yakından yakından.
Tamam.
Gel.
Evet.
Böyle yap elini.
Şimdi gidiyoruz. Nasıl yapayım?
Böyle yap elini.
Şöyle.
Gel kardeş gel.
Burasında elini.
Şöyle mi dur? Ama Aziz abi keşke sağ elimi alsaydım ya.
Pablo.
Sol omzum biraz sıkıntılı ama.
Bir şey olmaz. Bunu böyle yap.
Dur bakalım.
Mesela ısırdığında Azizler bırak bunu ver kendisine.
Tamam.
Köpeğe ver.
Direkt al, al diyeyim senin olsun.
Aynen aynen.
Nasıl abi motorun güzel mi?
Çok güzel. <laughs> Aynen abi.
Ali abi de motorcuymuş arkadaşlar.
Motora Mustafa'nın son binişi.
Ben şunu saklayayım şimdi. Ney bunun ismi ney?
Pablo.
Pablo.
Kızdıracağım mı Aziz abi? Ben biraz geri git.
Hadi gel.
Kızdırayım mı?
Gel gel.
Gel abi gel.
Aha gel. Gel gel gel. Ya çamur da bırak ha. Üstüme mahvedecek. Abo şu bir de çıkmalıymış içeriden. Arkadaşlar. Mahvolduk. Aziz abi serbest bırakma ha. Ali abi Allah'a emanetsin.
<laughs> Bir şey yok. Vallahi bak bir defa dene. Her zaman gelirsin artık.
Göstereyim mi?
Göster.
Hey. Ananı açma ha, açma.
Açmaz açmaz.
Ya. Sabit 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 sabit.
Kaç, sen gel, sa- sabit kal.
Ananı satayım. Bana, bana geldi ya.
Bırak bırak bırak.
<laughs>
Tamam.
Bırak bırak.
Vay.
Ananı satayım. Oğlum buraya geliyordu ha.
Ya nasıl? Gelmez. O biliyor işini.
Hadi be.
Nasıl? Güzel değil miydi?
İyi bastı ha, yemin ederim vallahi iyi bastı, baksana.
Nasıl?
He?
Ha nasıl?
İyi basıyor ha.
Lafa bak. Tamam tamam.
Tamam yeter, bırak yeter.
Tabii.
Oo manyak lan.
Dört de yat yat.
Oğlum Allah için o zevki yaşa.
Bak lan.
Bak çok güzel. Ver bir.
Mustafa ben yaşamam abi.
Bak bir.
Ben yaşamak istemiyorum.
Allah için yaşa. Bak bak.
Ben yaşamam.
Aziz abi.
Yok.
Yaşa. Bak vallahi bir şey olmuyor.
Mustafa yeter ya.
Bak bir şey olmuyor.
Abi ben istemiyorum. Yok vallahi yok. Ben Mustafa bak başlarım yaptın işe.
Bak bir. Bir şey olmuyor.
<laughs> Hadi hadi
İstemiyorum.
Bir şey olmuyor.
hadi hadi. Bir şey olmaz.
Yok vallahi yok.
Şşş. Aziz abi.
Yok abi yok. Bak hele vallahi ben yapamam.
Bir dakika bir dur ki beni bir dinle.
Mustafa bak şu işi bırak. Motoru patlatırım. Vallahi saplarım tekerine. Ben gideyim abi.
Tamam ben giyeceğim ben. Bir daha giyeyim mi?
Hadi.
Bu giymiyor.
Yok abi o. Ver. Ben kameramanım.
Ama bu buraya, Aziz abi buraya gelmez mi?
Sen biraz daha şey elini ver bana doğru.
Kola.
Böyle ol, böyle ol.
Bende kalp var abi ben.
He.
Aziz abi buraya kola gelmez mi?
Yani Aziz yakalıyor, Aziz biliyor işi.
Emin misin? <laughs> Aziz abi yere gidiyor.
Sabit. Sabit.
Var biraz.
Aman satayım. Sen mi güçlüsün ben mi lan? Sen mi güçlüsün?
Sabit, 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 sabit.
Sabit.
Aferin.
Ananı satayım basıyor lan. Bırakıyorum.
Bırak.
Bravo.
Aferin.
Bravo Pablo.
Oo oğlum o o şeyi var ya onu an, yapan bilir ha. Çok böyle bir baskısı var. Bir yemin ederim hemen çok güzel. Bak dene vallahi dene. Bak vallahi bir şey yok.
Ben de bir şey olmaz.
Bak bir şey olmuyor bak sağlamım. Sama bak bir sağlamım bak.
Yok vallahi yok.
Ba bak bir şey oluyor mu?
Abi ben bu işi yapamam.
Bak bir şey oluyor mu?
Yok
Videoda çıkıyor.
Bak kolum yine var.
abi yok.
Gel kardeşim.
Yok yok ben yok.
Anı olur senin için anı.
Anı istemiyorum ben.
Vallahi anı olur.
Böyle anı olmaz. Ben eve tek parça gideceğim. Yok abi yok ben de Mustafa.
Bak bir. Bak bak. Şş, bir dakika bir dur ki bak bir dinle beni.
Yok. Vallahi.
Beni bir dinle. Bir dinle beni.
Mustafa bak yok. Anladın mı?
Bir dinle beni bir dakika.
Yok. Biz ne konuştuk? Ben gideyim abi.
Gel çık.
Bırak.
Yok abi yok ya.
Bırakırım.
Açarsan bırakır. Vallahi bırakır açarsa.
Hadi.
<laughs> Abi vallahi yapamam. Aziz abi vallahi yok.
Oğlum bir şey olmuyor olmuyor bir şey
Abi,
Yok vallahi yok.
olmuyor.
Yapamam.
abi korkuyor ha. Bayağı korkuyor.
Yapamam abi yapamam.
Bunun kalbi var diyor. Bir şey olur.
Yok vallahi yok yapamam.
Yalan atıyor yalan. O yalan atıyor kalbi yok.
Mustafa <laughs> yok. Yok.
Bak bırakır Allah'ıma giy.
Yok. Yok.
Aziz abi giymezse bırak.
Aziz abi yok vallahi yapamam ya. Abi vallahi yapamam.
Vallahi abi bir şey yok. Vallahi bir şey yok. Bende var abi.
Abi ben korkuyorum bak hele.
Bak yemin ederim bir şey
Vallahi
Ben var
yok.
korkuyorum.
burada.
Abi ben yapamam.
Bırak.
Vallahi ben korkuyorum. Aziz abi vallahi ben korkuyorum ya.
Tamam tamam tamam.
Tamam. O zaman Ali abi sen giy.
Ben istemiyorum.
Yok ben giymiyorum.
Hadi elbet.
Yok. Ben
البس تعالي.
Sen niye giymin bize giydirin? <laughs> Evet. Ee, şey yapalım abi.
شو من بعيد؟
Ee, Aziz abi. Ali abi seni tam tutsun ben oradan bir kapak fotoğrafı alayım. Ben hatta beni mi tutsun kapak fotoğrafı alayım?
روح iç.
Tamam tamam tamam.
لا لا iç iç.
Evet şimdi Ali abi geçti. Ama Ali abi alışmış bence.
يلا يلا إيدك.
Bak. Bak.
Yes yes. إيدك واحدة ارفع فوق الصيح.
Bak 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 o işi biliyor. Bak. Oo, tut abi tut tut.
يا برافو.
Nasıl abi?
Alışmışız biz abi, normaldir bizim için valla.
Vallahi. Aziz abi. Bu tek bunu mu yapıyor?
Kim?
Bu.
Yok Max.
Max, Max duyuyor sizi.
Hepsi.
<laughs> Max heyecanlandı.
Vallahi var ya Max diyor. Gel.
Mustafa. Bak sana yeter diyeyim ha.
Bir dakika tamam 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 bir dakika dur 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 ki bir dakika dur.
Mustafa. Tamam mı yeter bak bak hele. Yok.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Mustafa bak yok diyeyim.
Montu giy.
Yok mont da giymem. Ben bir şey giymem.
La böyle bir ay sen böyle bir korkak gördün mü hayatın boyunca? Görmedin değil mi?
Niye niye?
Ben korkak. Ben yok.
Niçin?
Bak o cevap.
Arkadaşlar bu Max'in oğluydu değil mi abi?
Evet.
Bu Max'in oğlu ama Lucky ile aynı ya. Vallahi Lucky ile aynı ya. Ben şeysem gelir mi abi?
Pablo.
Kollu giydiğinde ben göndersem gelir mi?
Biraz
Kim? Ne oldu?
yani diyorum kol, sen kolluğu giysen ben gönderebilir miyim?
Ha.
Onu da bir örnek.
O, o yani beni dinler mi?
Evet evet. Evet bir dakika.
Tamam.
Şey.
Hadi Aziz.
Hiçbir işe yaramadım lan.
Ama selam tut ha.
Bırakacağım mı ben?
Yok yok bırakma.
Pablo.
Ya! Şu!
Ya bravo. Hayır. Hayır.
Oo.
Hayır bravo.
Oo, Max'e baksana abi. Max nasıl yapıyor?
Ya bravo.
Bırakayım mı?
Max.
Tamam.
Bıra Arkadaşlar. Şimdi buna görevimiz tamam. Şimdi başkalarına geçeceğiz. Bunu serbest bırakayım mı?
Yap.
Bırakmayayım mı?
Biraz daha.
Bırak bırak.
Bırak.
Bırak bırak.
<laughs>
Tamam bırakmayayım ben. Yo bırakma dedi.
Bırak bırak valla.
Bırak bir şey olmaz valla.
Bırak bırak.
Bırak, tasmayı açıyorum.
Aç tasmayı aç.
Aha tamam.
Güzel.
Vallahi.
Oh. Pablo.
Abi yapma abi şey.
Ya bravo.
Bu selam filan veriyor mu?
Valla korkak çıktın kardeşim.
Ben korkak abi.
Öğretiyor mu?
Bayağı korkak çıktın.
Ya arkadaşlar şimdi böyle makinenin altına girmek de olmaz. Bile bile de.
Bir metre sekiz santim çekiyor. Bir... Evet arkadaşlar Pablo'nun işlemi tamam ama Aziz abi siz gitmiyor.
Pablo.
Aziz
Evet evet bak.
Baksana çok seviyor bak bak bak.
bayağı Aziz'e düşkün. Bak gelmiyor bak bak.
Ana.
Pablo.
Bak sen de gelmiyor abi. Bak bir. Ama seni seviyormuş ha. Bak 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 bak. Aslan ya. Ama Lucky'ye çok benziyor ya. Dur dur abi. Bak bak bak. Sen onu götür abi şimdi. Abi <laughs> şurada yüzüne bak.
Hadi.
Bak hadi.
Aval.
Evet gidiyor. Ali abi.
Şimdi Max'i çağıracağız. Max yenecek.
Ben bir şey yapacağım mı?
Sen bilirsin.
Mustafa.
Sen yapacak mı?
E, normaldir.
<laughs> Oğlum sen korkaksın lan.
<laughs>
Tek ben değil. Abisi abi de girsin.
Yemin ederim korkaksın.
Abi köpekle hiç hayatta köpekle şey yapmamış.
Ben de hiç yapmadım abi.
Bak sen var ya sen.
E yapsana, güzeldir.
Bak şimdi
Yok abi yok.
Bayağı güzeldir.
yoruma yazacaklar arkadaşlar, bu Mehmet kadar korkak birini gördünüz mü hayatında?
Korkuyorum abi.
Lan nere korkun, bir şey yapmıyor ki.
Yapar.
Vallahi yapmıyor.
Ya namluya sürmüş mermi gibi bekliyor hepsini.
Vallahi işte namaz. Abi öyle mi? Yo.
Yok abi. Vallahi çok
Abi
Çok iyi vallahi.
güzel.
zaten sorsan ne ki abi bak ağzına eline hepsini verdi.
Başka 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 bir duygu. Yani bunu ilk defa yapan ondan sonra hep diyor gel yani fight
Çok başka abi zaten bir korku geliyor ki.
Güzel oluyor güzel lan, o Koreli Çin'den gelmiş, Kore'den gelmiş.
gireyim. Çok güzel.
Tamam işte o oradan gelmiş.
Adam bilmiyor adam.
Onlar zaten kesip yiyor. Yani onlar için bir şey yok. Ama ben
Sen birazdan görürsün. Vallahi Max çıksın tamam mı? Sen bugün o duyguyu yaşayacaksın.
yaşamam, kaçarım.
Vallahi yaşayacaksın.
Vallahi kaçarım.
Ben sana görürsün. Aziz abi buna bugün o duyguyu yaşatacağız tamam mı? Ayarı verelim buna. O montunu şimdi istiysen de giyme. Zıplatırım buradan Allah'ıma gelir. Oğlum git git istediğin yere kaç git. Sen ondan kaçabileceğini mi sanıyorsun? Aziz abi şuna montu giydirelim. Montu giydirelim ona.
Baksana bak. Bak bak.
Karı gibi, karı gibi ha değil mi? Bak kaçıyor bak, bak.
Nereye çıkıyor? Max'i baktı ha.
<laughs>
Max bırak Ali. Çabuk çabuk.
Bıraksın mı?
Vallahi bilmiyorum ya.
Lan karı gibi Adem abi. Oğlum gel gel tamam gel. Gel abartma gel.
Gel gel vallahi bir şey yapmaz ha gel.
Gel o bir şey yapmaz. O senden benden akıllı. Değil mi?
Çok.
He. Aha geliyor Mehmet, hareket etme Mehmet, hareket etme.
İnsan gibi ya. İnsan gibi vallahi.
Gitmez değil mi oraya?
Gel Max.
Bana bir şey yapar mı?
Vay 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 vay. Vay vay vay.
Bak baba şu an mutlu. Onu şu an kafa dağılık. Abi bu Max'in niye e, rengi farklı?
Abi şey maynos sekiz dokuz rengi var ha.
Değil mi? sekiz dokuz tane rengi var.
Ha ha.
Oğlum yanıyor mu? Ne yapıyor lan, bu suyun içine girdi.
Bak bak. Gel. Vallahi bir şey yapmaz ha.
Abi siz tehlikeli adamsınız.
Vallahi bir şey yapmaz ya.
Abi şuna bir gösteri yapsana.
Vallahi de yapmayacağım.
Vallahi bir şey yapmaz. İnsan gibi ha.
Bak sana yemin ed...
Abi zaten ben ona güveniyorum.
Oğlum sana vallah diyor adam, vallah diyor.
Gel gel. Mustafa ben bir daha seninle video çekmeye gelmeyeyim abi, bitti.
Tamam sana vallah diyor, vallah.
Hadi bakın. Bak bak. Bak nasıl geliyor.
Max gel iyi ya.
Gel buraya gel, uzaklaşma gel.
Max.
Dur dur biraz dolaşsın.
<laughs> Oo, yakalayamadı.
Bak bak. İşte sit.
Oy.
Azam sen bakışsana bakışsana köpeğe ayağa verin ha.
Gel.
Gel gel. Gel. Bak beni dinle gel.
Biz öyle iyiyiz abi.
Stay.
Gördün mü? Gördün mü? <laughs> Vay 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 vay. Şuna <laughs> öyle kaldı.
Stay. Ya.
<laughs> Oo.
Bravo.
Ne güzel duruyor abi öyle ya. Başka ne biliyor abi?
Hoş. Bu köpek güzel abi. Tamam bunlar mı tehlikeli? Köpek tehlikeli değil. Hiç tehlikeli.
Bak.
Zaten abi Max güzel. Aziz abiyle Ali abi güvenliler. Özellikle ben Mustafa abi.
Stay. Gel.
Yok abi yok.
Gelsene.
Abi Aziz abi yapma. Vallahi gözünü seveyim bak hele. Abi dur bak zaten köpek beni gözüne kestirmiş.
Atlar.
Ne diyor bu? Ne diyor bu?
Atlar abi.
<laughs>
Max hayır.
Vallahi şey yapmaz ha. İnsan gibi ol.
Aziz abi bak hele.
Oğlum sana ne diyor?
Şey mi?
İnsan gibi diyor sana.
Gel.
Abi tamam bak hele. Ya neden ben neden?
Video çekin. Şey.
Neden beni gözünüze kestirmiyorsun?
Fotoğraf çekin.
Gel fotoğraf çekeyim seninle.
Yok fotoğraf da çek.
Fotoğrafını çekeyim. Eğer bir şey yaparsa adam değilim.
Ben çektirmem.
Gel. Ver bana.
Yemin ederim bir şey yapar. Al.
Ver bana.
Al bana yap abi. Aferin.
Ya vallahi siz kötü oyunlar oynuyorsunuz ya.
Bak selam verdi sana.
Ha.
Ben çökeyim. Ben arkamda poz versin.
Ali. Max.
Bak şimdi izle.
Stay.
Bak şimdi izle. Bak.
Dur dur.
He.
Stay. Stand. Stay.
<laughs> Lan ne güzel duruyor valla. Baksana.
Stay.
Aslanım benim be.
Ya bravo.
Aferin lan sana. Ulan var ya ne güzel ya.
Gel gel gel. Gel gel.
Dur bir tane alalım elimize.
Sen ne yap?
Gel.
Ah.
Vallahi bir şey yapmaz.
Max.
Vallahi bir şey yapmaz.
Aziz abi içeri gireceğim tamam mı?
Max.
Vallahi dedim ha.
İçeri gireceğim tamam mı?
Ah yakalayamadı be.
Ama ısırma yok.
Vallahi yok.
Dur.
Gel.
Aferin yakaladı. Gel bir şey yap oğlum, insan gibi lan. Vallahi insan gibi. Bak sana yemin ederim insan gibi aynı.
Gel gel vallahi.
Tamam bir şey yapmayacağım abi.
Gel gel. Gel gel.
Gel sev direkt. Direkt sev. Ha böyle yap sev. Oğlum sev sev sev.
Yok yok yok.
Sev ha.
Heh.
Otur bir sen ver telefonu, sen fotoğrafını çekeyim senin.
Otur otur. Gel.
Hadi dur Max dur.
Şey yapmaz abi.
Sana hiçbir şey yapmaz sana.
Abi şöyle kaldır hele Aziz abi ya.
Otur Mustafa. Kim oldu sen?
Mehmet gel Max.
Mehmet abi.
Gel. Bırak. Gel gel gel. Gel. Gel Max. Stay. Sen. Otur sen. Stay. Sen. Stay.
Ya buna bak ne güzel.
Helal olsun. Bravo.
He, bak. Korkulur mu bundan?
Bakayım hele abi.
Bakın arkadaşlar bak şimdi çektik korkuyordu.
Abi şimdi Max çok başka bir şey.
Ya arkadaşlar şimdi burası burası bambaşka yer.
He,
Buraya köpekten korkanları aşılıyoruz burada. Bak korkuyordu az önce dışarıdaydı kaçmaya çalışıyordu. Şu an burada.
Max gel. Gel Max. Max gel.
gel. Aferin.
Sev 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 sev.
Gel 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 gel. Ha?
Ha, aferin de oyna be. Böyle aferin sana.
Sev sev
Abi Max'e bir kar
Aferin.
sev sev sev.
yapsak olur mu?
Yo.
Ne yapsa?
Hızlı Max ha.
He?
Hızlı.
Valla.
Hızlı hızlı.
Ne yapsa?
O zaman kar.
Ne?
Karı havaya alsak tutar mı?
İşte oğlum al al yerden bir tane al bak şu arkada.
Yok oğlum eli hızlı değil. Mustafa hızlı köpek ha.
Bir dakika.
Gel.
İşte ne diyeyim abi?
Yok şey şey. Gel.
Sen şitey mi diyorsun?
Stay.
Şitey o otur demek mi?
Stay. Yok. Bekle demek.
Ha bekle.
Stay.
Hangi dilde abi? Stay.
Gel. Al.
Max.
Oo.
Vay be.
Şşt, Max. Ben de şitey diyeceğim. Bakın izleyin arkadaşlar.
Aziz abi Stay hangi dilde?
Max.
Ha?
Gel.
Stay hangi dil?
Stay.
Ee, yok.
Stay. Şey neydi?
Gel.
Ha, ben böyleden kalktı.
Stand.
Allah Allah'ını seveyim seni ya.
Stand. Yeter.
Oğlum Allah karnı böyle olacak ha.
Max.
Onu
Top nerede?
Topu nerede? Aha şurada. Şimdi topu alacağım arkadaşlar.
Onu parçalamışlar o topu. Ha, bu
Parçalamışlar mı?
Abi Pablo parçaladı onu.
iyi.
<laughs> Yarısını yedi.
<laughs>
Ama nasıl köpek? Abim neler biliyor başka?
Her şeyi biliyor.
Oğlum her şeyi biliyor, ben gördüm o silah, silah bile kafa
He.
<laughs> Aynen.
tuttu.
Stay.
Halim
Stay. Vay! Bekle.
Bunun bu kaç metre atlıyor Aziz abi?
Gel. Kim?
Bu.
Max. üç yirmi santim.
İki metre, üç, yani bayağı atlıyor, böyle atlıyor.
Abi üç
Vallahi.
Vallahi.
metre ve yirmi santim.
üç metre ve yirmi santim.
Video var YouTube'da.
Uuu, YouTube'da arkadaşlar bakın. üç metre yirmi santim. Burak K dokuz herifin sayfasına gidip bakabilirsiniz. Max başka ya. Silaha kafa tutan hayvan bu. Yemin ederim silaha kafa tutuyor bak.
Stay.
O ne yapıyorsun mesela şimdi?
Waffle. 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 Waffle.
Ağzı nasıl yapıyor lan? Makas atıyor ha. Baksana taşa, taşı kemirecek artık. Şu kafayı çıkarmış abi oradan.
Bak bir taş aldım. Baksana bak.
Atmayacaksın değil mi abi havaya?
Bak yok.
Tamam.
Gördün mü abi?
Tamam.
Gel. Gel.
Onu gidip bulacak mı abi?
Ondan, onu vurursan biz de bulmazsın.
Tamam قاعد برا.
Yok ama kokulatmadın sen, ondan bulamayabilir.
Attın dışarıya.
Vallahi.
Hmm.
İyi ya Max.
Gel gel dışarı gitmiş gel. Gel. Koklat bir de abi.
İyi.
Geçtim lan geçtim.
Vallahi köpek bizim imamdan akıllı.
He. Şu an kar var ya, belki ondan bulamayabilir abi.
Nerede?
Ara dediğinde arıyor mu abi?
Bende değil Max, bende değil.
Alıştın ama Max'e.
Max iyi. Ben öbürüne güvenmiyorum.
Vallahi arkadaşlar yani buraya bütün köpekler çok iyi. Ara şuranın kafa çıkmıştı, o nereye gitti?
Var.
Mustafa. Buldu buldu.
Geliyor mudur?
Buldu.
Buldu mu?
Max, Max.
Bırak.
Vay aslan.
Bırak.
Ya Max güzel ya. Vallahi çok güzel bir köpek.
Çok abi çok. Çok seviyorum.
Efendi abi akıllı ha yani.
Çok çok abi.
He. Kimseye bir zararı yok. Sadece komutlarla yapıyor.
Kedi bir şey bir şey yapmaz. Ee, tavuk bir şey yapmaz.
Max kaç yaşında abi?
Tavuk, kuşmuş hiçbir şey yapmaz mı abi?
Bir şey yapmaz abi.
Vallahi.
Küçükler bir şey yapmaz vallahi.
Çocuklara da bir şey yapmaz.
Evet evet.
Max kaç yaşında?
Kedi kedi. Kedi bir şey yapmaz.
Hadi be.
Vallahi.
Max kaç yaşında abi?
Şimdi yedi buçuk.
Altı var. Yedi, altı.
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Ve hiç yaşını göstermiyor arkadaşlar. Bak altı buçuk yaşında hiç yaşını göstermiyor. Ver şey kamerayı kapatma ama abi. Evet bu da Ali abi.
Merhabalar. Bu da Max'imiz.
Bu da Max'imiz. <laughs> Şu kafeslere bir gidelim mi abi?
Tamam abi. Gel.
Tamam.
Sen.
Tamam ben.
Sen sen.
Tamam.
Tamam.
Aman Hasan bunu da yapar.
Tamam.
Sen hiçbir şey yapma abi. Ben giyerim kolluk molluk her şey giyerim.
Bak burada.
Abi Max onu görürse korkar.
Gelmez oğlum. O, bu, bu var ya, bu her şey komut bunda.
Abi gelmez.
Sen sadece bu şeyi Aziz'i götür.
Bak taş ağzında mesela psikopat.
Bırak. Bırak.
Aziz abi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bunu almayacağım ben.
Yok.
Aziz abi buna giydir.
Yok yok yok.
Mustafa.
He. Giy.
Sakın. Sakın öyle bir hareket yok.
Giy giy. Bak o kapıya doğru gitme. Bak bir.
Abi her şey eldiven
Tamam tamam tamam.
Bak bak hayvanı tanıdın değil mi? Tanıdın hayvanı.
Bir dakika sana yardımcı olayım.
Bu ne olacak biliyor musun? Seni tutuyor yani. Geri Aziz abi sana bırak dediğinde bırakacaksın.
Sana yardımcı olayım.
Bak bu atmosferi yaşa.
Max yakaladı tamam mı?
Adam ta İstanbul'dan çıktı geldi bu atmosferi yaşamak için.
Max yakaladı tamam mı? Böyle durmuş sabit hiçbir şey
Tamam.
He sabit duracaksın.
hissetmezsin.
Hiçbir şey yok. Oğlum özgüvenin gelsin lan.
İkisi aynen. Aferin. Aferin abi.
Vallahi var ya özgüvenin gelsin ya.
Ya korktum değil.
Hı.
Oraya as as oraya as. Bak.
Bir beş saniye.
Ama abi bak hele. O çok uzak. Yakın olsun yakın.
Bak yakın yakın olun yakın olacak.
Yakın oluyor yakın yakın. O şu an kafasını dağıtıyor.
beş saniye. beş saniye bırak.
He.
Böyle kendisi bir.
He böyle tutsun sen Aziz abi diyecek ya bırakacak diyecek
Yok yok.
Abi sol olmaz.
bu. Sol. Oğlum oraya gelmiyor zaten tek buraya.
Elini ver bana. Elini ver bana. Bırakın beni.
Hem bak böyle. Şş. Aziz abiye bak böyle.
Verdiğini böyle yaparsan biraz sıkıntı.
Bak bir pozisyonu yarat bir şöyle yap. Yok yok şöyle. He öne getir biraz daha.
Tamam.
Tamam.
Abi oradan olmaz.
Bu ayağın.
Oradan olmaz.
Yo yo gelecek gelecek.
Sen gel karşısına.
Gelecek. Bakın arkadaşlar özgüven hemen geldi. Çünkü köpeği tanıdık da var ya.
Abi öyle olmaz, vallahi olmaz. Bu bizi düşürür.
Ya yakın Aziz, Aziz abi yakın olsun yakın.
Aziz abi sen buraya gel abi.
Böyle.
He.
Abi yakın olsun bak hele. Ben buraya gördüm.
Tamam yakın işte daha ne kadar olsun dibine mi girsin?
Out. Out.
Biraz düz tut böyle düz tut. Ama bak geri meri çekme kolunu üstüne gelirse.
Bir şey olmaz. Üstüme gelmez.
Aziz abi vallahi bak korkuyorum ha.
Hiçbir şey yapma yok.
Ya gel gel gelirken korkma.
Abi niye sağ değil de sol?
Bu gerek.
Bundan sonra alışmış. Korkma korkma. Korkma.
Bravo.
Tamam.
Ver.
Korkma.
Ver ver ver. Ra.
Bak bu. Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Biraz ilk başta korkulu bir rüya ama sonradan herkes o şeyin tadına bakmalı.
Ha görüyor musun? Ha Aziz abi. Biz bu bunu her şeye herkese aşılacağız değil mi abi?
Evet evet. Vallahi abi.
Ya bak.
Ama var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel baskı yapıyor ha.
He. Tamam bak bir şey varmış mı? Ali abi dinle. Ali abi sen kötülüğünü ister mi oğlum?
Orada bırak demeseydiniz, bırakmasam ne olurdu?
Yok hiçbir şey olmaz.
Kalırdı.
Hep kalırdı yani böyle.
Kalırdı. Ben mi? Al abi.
Tamam bundan sonrasını yaparım ben.
Özgüven geldi.
Tamam abi. Şöyle mi de?
Yok diğer tarafa.
Yok yok yani bu nereden giyecektin?
Bu taraf. Aha.
Böyle.
Aynen öyledir.
Çık Mustafa. Biraz yukarıda.
Okpa. Bir dakika.
Aziz abi çok olmasın uzak.
Hiç korkma.
Tamam. Yukarıda, yukarıda. Tamam aha. Boy.
Yeah!
Yo yo yo.
Tamam tamam yapma yapma. Ver ver.
Hop.
Bravo.
Ah, gördünüz değil mi arkadaşlar? Korku yok işte benden, erkek adam. Ne oldu? Ne oldu?
Korku artık yok.
He ne oldu? Ama nasıldı? Ama bende işi var değil mi Aziz abi? Karnıma tırnağı battı. <laughs>
Zaten böyle geliyor.
He. Direkt giriyor. Bak zaten iz var burada arkadaşlar. Var. Ayak izleri var.
Ben onun için dedim yakın mesafeden olsun.
Oo, ama var ya çok güzel ya.
Aç. Out. İyi ya.
Evet onu kaldır. Oh.
İyi ya.
Giy. Bir daha dene.
Bir daha giy.
Şş. Bir daha yap.
Mustafa yeter.
Oğlum zevkli oluyor işte.
Yap yap görüyorsun ne güzel bitti.
Bir şey olmuyor ki. Bak
Ben sana ne
Yok yeter.
zevkli oluyor.
dedim? Bir daha bir daha yapan.
Tamam abi güzel yeter.
Sen yap onu, sen yine ben yapacağım yine. Tekrar.
Yok yeter.
Vallahi. Bak hele bak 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 bak.
Mustafa yeter. Abi beni sokma o toplara.
Zevkli oluyor mu olmuyor mu? Sen onu söyle.
Oluyor.
E tamam neyine yok diyorsun. Kolun acıdı mı? Yok. E, yapmak istemiyorsan ama ters taktın.
Yok ters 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 dolaş. Çıkart. Çıkart çıkart.
Çıkar çıkar ki. Heh. Böyle değil mi?
Aynen.
Ama Aziz abi uzak olmasın ya. Ben uzak yap.
Oğlum uzat daha zevkli.
Vallahi ben uzak yapamıyorum.
Sen bir şey yap. Sen yap bunda.
Hiçbir şey yapmayacaksın sen.
Sen güven bize.
Evet Mehmet yine aldı. Biz böyle cesaret veririz adama. Bakın.
Aha. Böyle.
Böyle ama bak sakın. Bak sakın böyle elini indirip şey yapma he.
Köpeğin ayaklamasını ayaklamasını görsün.
Hadi hadi.
Bırak. Bak bir şey var mı? Bir şey var mı?
Arkadaşlar <laughs> kesinlikle yapmalısınız.
Bak abi bir şey diyeyim mi?
Gördün mü?
Aziz abi dediğiniz doğru bak. Bunu yapan bir daha yapmak istiyor. Zevkli oluyor valla.
Yavaş yavaş.
Peki Aziz abi ben videoyu izlediğimde e, Max geldiğinde adam bildiğin yere düştü.
Oğlum o sert geliyor, bir de o montu giyiyor değil mi? Montu giydiği için bir de sert geldiği için ondan öyle.
Montan
Ama uzun yani elli metre.
He, o mesafe uzun.
her güçle atlıyor.
Hayvan suratını alıp geliyor değil mi abi?
İyi ya Max.
Güzel oldu bence.
Sıra sende abi.
La oğlum bende olmasın ya, yeter.
Vallahi sıra sende.
Oğlum yeter ya, yaptık yani bir şey olmuyor. Ali abi.
Ben ya her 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 zaman yapıyorum.
Abi abi yapsın.
<laughs>
Yapmaz mı? Abi yap. Bak bu adam da yaptı. Bak korkuyordu aynı.
Bu yapmaz bu adam.
Hiç sevmiyor.
Sevmez.
Sev sev sev. Abi bu oturuyor mesela arkadan bunun sırtına çıkıp selam veriyor. Öyle bir yapsana abi.
Yok selam olur mu?
Yani يقعد وراه
Aynen.
He he he.
يقعد وراه Ama şey Mustafa pis ya üstü.
Ayağı çamur ha.
Çamur çamur.
Tamam tamam. Oğlum ben senin için güzel bir görüntü çıkardım sana. Resim sen seviyorsun.
Sonra sonra inşallah.
İyi tamam. Evet şimdi Aziz abi giyiyor ama Aziz abi öyle bir şey yapalım ki seninki farklı olsun.
يقول له حسوي له شو؟
Şov yapıyor sen iyisi.
Şov mu?
Aynen.
Ama Aziz abi dikkat et ha. Bak hele dikkat et abi. Tamam mı? Gel sen profesyonelsin. Evet. Şimdi başlıyoruz hadi.
Ya bravo.
Oo. Vallahi sert bastı ha.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Bak bak bak.
Ya abi ya.
Bak.
Ya bravo. Yeah. Ya.
Nasılsın Aziz abi? İyi mi?
Normal abi ben de.
<laughs> Bak bak bak.
Ya bravo. Yes. Bravo.
Bak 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 bak.
Oh.
Bu kadar değil mi? Ay bunu mesela tut, tuttu ya Aziz abi diyelim.
Ama uzun. Hop.
Onu kaç saat tutar abi?
Ne kadar istersen tutar. <laughs> Hiç
Bırakmaz mı?
Aziz abi şimdi hırsız gelse kolundan tutsa hiç bırakmaz bu.
bırakmaz hiç. O Allah korusun yani.
Gel ya.
Değil mi? O gitti.
Kolunu kopartır yani.
Zaten buraya girenin ya beyni yok ya da ölümü göze almış.
Abi Max remote gibi.
Aynen öyle.
Vallahi. Ama bir şey bir şey diyeyim mi abi?
Gel ya.
Çok uysal ha.
Gel.
Yani her şey, her şeyi bilen bir şey yani.
Uysal, bayağı uysal. Yani kediye, hiçbir, hiç, hiçbir şeye yani birisi bir yanlış yaptığı zaman onda bir tepki verir.
Çok hissiyatlı.
Yani böyle sevsen hiçbir şey etmez.
Değil mi?
İşte sit.
Yok yok yapmıyor baksana. Ne yapacaksın Aziz abi? Bitti mi?
Bitti abi.
Tamam.
Ara. İşte sit.
<laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Tam bir
Aziz abi sana te çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Ali abi çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz eyvallah.
Max Allah razı olsun senden koçum. <laughs> Ve sana da teşekkür ederim.
Bunun da korkusunu yendik.
Korkusunu yendik. Vallahi yendik. Hep Aziz, Aziz abi ve Ali abi sayesinde.
Gel Maxi ya.
Max.
Bak ben de gaz verdim oğlum sana.
Aynen ikinize de teşekkür ederim abi. Gel.
Rica ederim.
Sana da teşekkür ederim.
He.
<laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.